Merhaba arkadaşlar, ben Necat. Bugün sizlerle beraber Diatone'nin yollamış olduğu Roma F5 modelinin uçuş ve test videosunu yapacağız. Bundan önceki videosunda kutu açılış videosunu yapıp incelemelerde bulunmuştuk. Şimdi ise bunun nasıl uçtuğunu, uçarken nelere dikkat etmeliyiz bunlardan bahsedeceğim. Şu an GoPro'dan kayıt alıyorum. Bunun için boş bir alana geldik. İstanbul'da böyle boş bir alana gelmek tabi uzak mesafelere neden oluyor. Çünkü buralarda boş bir alan bulmak çok zor. Bulabildiğimiz en boş alan böyle bir park oldu. FPV'nin nasıl olacağını, nasıl uçtuğunu ilk önce bir GoPro'yu kafama takarak anlatacağım. Daha sonrasında GoPro'yu takabilirsem onunla ilgili bir uçuş videosu alacağım. Nasıl uçtuğu hakkında, vibrasyon var mı ve farklı pervaneler kullanacağım. Şu an elimde 4S pil var fakat 6S'lik bir model olduğundan dolayı 4S biraz güçsüz kalacaktır. Bunun farkındayım ama yapacak bir şey yok. İlerleyen zamanlarda eğer 6S pil alıp onunla da ilgili bir uçuş testi yapabilirsem bunun da videosunu atarım. Şöyle bir ekipmanları göstereyim. Ürünün üstüne eğer herhangi bir hata olur da kırılsın diye daha önce kullanmış olduğum GEPRC'nin 50-40 pervanelerine taktım. Bunun yanında tabii yanımda yedek pervaneler mevcut. Bunun yanında Fast Shark'ın gözlüğünü kullanacağım ve FrSky Taranis'in kumandasını kullanacağım. Cihazımı boş bir alana getirdim ve yumuşak inişler olsun diye çimenliğin üstünde uçuracağım böyle ilk önce test videolarımı. Test videosu olsun diye. Sonrasında zaten kafa bandımı tak GoPro'dan bunun nasıl olduğunu göreceksiniz. Şimdi videoya geçelim. Şimdi şöyle bir cihazımızı hazırlayalım. İlk önce tabii kumandamızı ve gözlüğümüzü ayarlayacağız. İlk önce bir gözlüğümüzün pilini ayarlayalım. Daha sonrasında gözlüğümüz tabii. Sonrasında tabii pil. Cihazımıza bir pilimizi bağlayalım. Fakat burada arm etmeyeceğiz, güç vermeyeceğiz. Tabii nasıl bir şöyle bir şey yapsak herhalde şu şekil olur. Şöyle arm etmeyeceğiz. Tamamdır. Daha sonrasında ilk önce kumandamızı açıyoruz. Kumandamızı açmamızdaki sebep
Welcome to OpenTX. Throttle warning.
ilk önce cihazımızın arm olmadan önce kumandamızı görmesi. Tabii modelimizi seçelim.
Throttle warning.
Tamamdır. Cihazımız bağlı. Daha sonrasında gözlüklü uçuş yapmayacağım ilk önce.
Cihazımı getirip şuraya bir takıyorum. Cihazımı bağladım ve koydum. Tabii boş bir alan olmasını, özellikle boş bir alan olmasına dikkat ediyorum. Geldim şöyle cihazımı koydum yeşil bir alana. Daha sonrasında kumandamı aldım. Yaklaşık bir aramda 5 metrelik bir mesafe var. Throttle arm ettim. Horizon modu aldım ilk önce arkadaşlar. Cihaza bir arm verdim. Daha sonrasında bakıyorum herhangi bir sorun var mı? Sağ yapıyorum, sol yapıyorum. Bir sıkıntısı yoksa şöyle bir sağ sol yapayım arkadaşlar. Ani güç kayıpları yaşanıyor mu ona bakıyorum şu an. Tabi 4 6S'lik bir modele 4S bir pil taktığım zaman tabi istediğim gücü alamıyorum ama idare ediyor. Uzun uçuş elde edeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Yani normalde 4S bir pil taktığımda 3 dakika, 3,5 dakikalık bir uçuş süresini ben bununla beraber yaklaşık bir 6-7 dakika bulabileceğini umuyorum. Eğer slow uçuş yaparsam tabi. Burada şöyle birinci pili böyle. Şöyle herhangi bir güç kaybı yok. Şöyle bir cihazımızı getirelim.